Pardon, detay alacağım. Bozmayın. Buradayız.
Haber Bey de burada. Merhabalar Haber Bey.
Tamam olur, akıyor sende.
Evet, merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyi sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz deyiz. Neler yapıyorsunuz?
Valla ne yapalım? İkimizin de çok böyle tempolu giden bir koşturmacası var. O koşturmacanın içinden böyle ara ara boşluk bulduğumuz zaman kendimize vakit ayırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Güzel bir şekilde nasıl diyeyim zaman geçirmeye çalışıyoruz yani.
Hı, siz neler yapıyorsunuz?
Benim de öyle koşturmacalı tempolu bir hayatım var.
Hı hı.
Vakit buldukça işte özel hayatıma vesaire vakit ayırmaya çalışıyorum böyle etkinliklere.
Hı hı.
Ve güzel gidiyor, yolunda her şey.
Dizi çekimleri nasıl gidiyor?
Dizi çekimlerini bitirdik, final verdik. Çok güzel bir süreçti benim için. Yani çok güzel oyuncularla çalıştım, çok güzel bir ekiple birlikteydim. Karakterimi çok seviyordum vesaire hikayemizde. Yani farklı bir iş yaptığımızı düşünüyorum ve geri dönüşleri de hani bana güzeldi.
Hı hı.
Hayırlısı buymuş diyorum dizi içinde ama çok mutluyum yani. Yolunda her şey.
Birlikteliği soralım. Birliktelik nasıl gidiyor?
<laughs> Güzel gidiyor, gayet iyi yani. Çok teşekkür ederim.
Nasıl tanıştınız?
Valla işte biz dizide tanıştık zaten. O diziden ayrıldıktan belli bir zaman sonra da hani normal arkadaşlığımızı sürdürmeye devam etmiştik. Sohbet, muhabbet falan derken her ilişki nasıl olduysa öyle ilerledi.
İlk adımı kim attı?
<laughs> Yani çok adımlık bir şey yoktu ya.
Ya öyle çok adımlık bir şey olmadı açıkçası.
Aslında böyle hani aynen
Biraz hislerle oluşan.
En çok ne etkiledi size?
karşılıklı iletişim. <laughs>
<laughs> Disiplinli çalışması diyebilirim.
Disiplin. Wow, sizi peki?
Yani aslında benim için de öyle çünkü biz partnerdik yani dizide ve karşılıklı sürekli sahnelerimiz birlikte olduğu için, birlikte çekimler yaptığımız için sürekli prova alıyorduk birlikte. Ondan ötürü beni de o etkiledi diyebilirim yani.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.